Selam gençlik, Fizik Babası kanalından siz gençlere bugün 30 günde 30 deneme adlı serimizin ikinci günündeyiz. Bugün Bilgi Sarmal'ın TYT kitapçığı var elimde. Bunun fizik sorularını çözeceğim. Çok lafı uzatmadan hadi videoya ve hadi sorulara geçiyorum. <clears throat> KLM lambalarının uçlarına uygulanan gerilim ve üzerlerine geçen akım gösteren şekildeki birdeki gibi şekil 1'deki gibidir. Ne demiş? Gerilim ve akım şiddeti ile alakalı bir grafik vermiş. Şimdi buradan neyi bulabiliriz arkadaşlar? Şimdi Ohm yasasını hatırlayalım. Ohm yasası neydi? V eşittir I R'ydi değil mi? Şimdi ben V'yi biliyorum gerilim olarak. I'yi biliyorum akım olarak, R'yi bulacağım. R'yi nasıl bulacağım? I'yi karşıya atarak R eşittir V bölü I diyebilirim. Tamam mı? Bu şekilde şeyi bulacağım. Direnç olan R'yi bulacağım. Şimdi bunu direkt anlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani gerilim verilmiş, akım verilmiş. Ne var zaten? Ohm kanunu var. Buna Ohm kanunu deriz. Ohm kanunundan direnci bulacağız. Gerilim zaten V gerilim, I da akım şiddeti. Ondan sonra demiş ki KLM lambalarının iç direnci önemsiz. Yani küçük e önemsiz. Teller kullanılarak oluşturulan devre şekil 2'deki gibi verilmiştir. Devreyi vermiş. Güzel. Bu devreye baktığımızda devreden ne anlıyorsunuz arkadaşlar? Bu ne? Üreteç. Üreteçten gerilim ve akım geçecek değil mi? Gerilim çıktı. Yani bu akımdan gidiyor. Artıdan çıktı, eksiye doğru gidiyor. Geldik buraya. Şu noktaya baktığımızda bu noktaya biz ne deriz arkadaşlar? Paralellik. Paralellik kolu deriz. Paralellik kolu yani buradan geçenler paralel olacaklar. Bu demek ki M ve K paraleller arkadaşlar. Buradan böyle geçince burada birleştikleri kollar birleştiğine göre buradan sonrası seridir. Yani L de seri olacaktır. Bunu anlıyorsunuz değil mi? Anlayacağınız direkt yani. Paralellik için arkadaşlar iki ayrı yola çıkmamız lazım. Buraya geldiğimizde gördüğümüz gibi yollar kesişiyor. Buraya baktığımızda yollarımız birleşiyor ve devam ediyoruz. Tek bir yol üzerinden, tek bir yol üzerinden geçiyorsa seri, yollarımız ayrılıyorsa paraleldir. Paralelli ve serinin bir özelliği var arkadaşlar. Bakın bunları direkt bilmeniz lazım. Paralelde arkadaşlar şu gerilim olan gerilimler eşittir. Gerilimler eşit. Tamam mı? Bunu unutmayın. Seride de akımlar eşittir arkadaşlar. Akımlar eşittir. Bunu yani biliyorsunuzdur. Bilmeniz lazım. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi soruda ne sormuş? Buna göre lambaların birim zamanda harcadığı enerjilere PK, PL, PM arasındaki büyüklük ilişkisi. Bize birim zamanda harcanan enerjiyi biz ne diyoruz? Güç diyoruz arkadaşlar. Yani bizden gücü istiyor. Gücün şeyini, sembolü ne zaten soruda verilmiş? PK, PL, PM. Şimdi P'yi biz nasıl buluyoruz arkadaşlar? 3 şekilde buluyoruz. Şu Ohm kanunundan gelecek bir şekilde. İlk önce I ve IV diye bulunur arkadaşlar. Akımla gerilimin çarpımı. Akımı şurada çekersek arkadaşlar ne olacak akım?
V bölü R değil mi? V'yi şuraya yaparsan ne olur? V kare olur. Yani V kare R olur değil mi? V ile şu V'yi çarparsam V kare, zaten R'miz de vardı. Aynı şekilde bu sefer V'nin değişmiş hali var. V'yi şurada yazarsan I ile I'yi çarparsan arkadaşlar I kare R olur. Bu üç şekilde arkadaşlar birim zamanda harcanan enerji olan gücü bulabiliriz. Şimdi ne PK, PM, PL. Seri, şimdi L seri olduğu için arkadaşlar en harcanan güç onda olacak. Çünkü güç ne arkadaşlar? Güç paraleldeyken bölünecek. Gücü buradan gelecek, bir buradan gelecek, bir buradan gelecek, ikiye bölünecek. Sonra buradan gelen güçle buradan gelen güç burada birleşecek. L'ye en büyük güç gelecek. Yani PL her şekilde, şuradan gözüküyor mu bilmiyorum. PL her şekilde en büyük olacak. Bize önemli olan PM ve PK. Şimdi bunlar paralel olduğu için ne demiştik? Paralelde gerilimler eşittir. Gerilimler eşit olduğu için gerilimi önemsemeden R'yi düşüneceğiz, tamam mı? Şimdi gerilimleri önemsemeden R'si küçük olan şey olacak. Büyük olacak. R'yi nereden bulacağız? R'yi de buradan bulacaktık. V bölü I. Şimdi K'yı L'yi önemsemeden K ve M'ye bakıyoruz değil mi? Akım burada büyük, burada küçük. Akım büyükse şu R'den akım büyükse küçülecek. V şeyse büyük, küçükse büyüyecek. Şimdi buna ben kaç diyeyim? 8 diyeyim. Buna 3 diyeyim mesela. K'ya kaç olacak? 8'den daha düşük bir sayı olacak. 5 olsun mesela. K 5'ten büyük, yine 5 olsun. Tamam mı? Dur şimdi bak. Şimdi sayılarımıza verdiğimizde M'ye baktığımızda R'yi bulmak için 8 bölü 3 diyeceğiz değil mi? Pardon, 3 bölü 8. Önce gerilim 3 bölü 8. K'ya baktığımızda 5 bölü 5. 5 bölü 5. Bu 1, bu 3 bölü 8 edecek değil mi? Şimdi 3 bölü 8 birden küçük olduğu için şurası büyüyecek. Şurası 3 bölü 8 olacaktır. Ters çevirdiğimizde P büyük olacaktır. Demek ki PM daha fazla, PK daha küçük. Şıklarımıza baktığımızda en büyük zaten L olduğunu bildiğimiz için en büyük L'leri, yani L'nin en büyük oldukları ne var? E ve B var. PM, PK demiştik. PM, PK cevap Bursa. Şimdi diğer sorumuza baktığımızda farklı uzunlukta KL metal çubukları ısıca izole ortamda, yani ısıca yalıtımlı bir ortamda bir araya getirildiğinde K'nın boyunun uzadığı gözlemleniyor. K'nın boyu uzuyor. Bu önemli bir şey. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tamam. Hal değişimi yok. Isı alışverişi KL arasında olmaktadır. Şimdi K'nın ısıca izole ortamda K'nın boyunun uzaması ne demek arkadaşlar? K ısı alıyor demek. Isı alıyor. Tamam mı? K ısı alıyor ki boyu uzuyor. Daha çok ısınıyor, daha çok genleşiyor diyelim.
K ısı alıyorsa bir ısı veren bir şey lazım. O da L'dir. L de ısı veriyor. Tamam mı? Bunu hemen anlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? K'nın boyu uzadığına göre K ısı alıyor. K ısı aldığına göre izole ortam olduğu için L de ısı veriyor olacak. Şimdi şıklarımızı okuduğumuzda L'nin ilk sıcaklığı daha fazladır. Bunu nereden alıyoruz? L K'ya veriyor. Yani L'de daha fazla ısı var ki K'ya veriyor. T, L yani L'deki ısı büyüktür T, K diyoruz. L'nin ısısı K'dan büyüktür. Bu doğru. K ve L'nin sıcaklığı artmıştır. K'nınki artmış, okey, kabul de L'ninki artmış olabilir mi? İkisi de nasıl artsın değil mi? L ısı veriyor. Yani sıcaklığı azalacak. Bu yanlış. Neden yanlış? Şuraya da yazalım. L ısı veriyor. Sıcaklığı azalacak. Ne demiş? K'nın iç enerjisi artmıştır C şıkkında. Tabii ki de artacak, ısı alıyor. İç enerjisi artacak, ısı alıyor. Mesela siz de ısındığınızda ne oluyorsunuz? Bir rahatlıyorsunuz. Bir iç enerjiniz oluyor. Bu da doğru. K'nın sıcaklığı artmıştır. Isı aldığına göre sıcaklığı artıyor. L kısalmıştır. Zaten K uzadığına göre L de kısalacaktır. Doğru cevabımız Bursa. Şimdi üçüncü sorumuza geldiğimizde araç kullanan Mustafa yağmur yağarken ön cama düşen yağmur damlalarının silecek kullanarak görünüşünü temiz hale getirirken yan aynaların yağmur damlalarından dolayı sürünüşünün tehlikeli hale geldiğini fark ediyor. Burası hikayeye geçtim. Hikaye benim için önemli değil. Bunu söylemiştik zaten. Şimdi ne demiş? Bu durumu düzeltmek için aynalara yağmur kaydırıcı sprey uygulandığında yağmur damlalarının camdan kayarak cama tutunamadığını gözlemliyor. Şimdi sileceğe fısfıslamış ve cama yağmur damlaları cama tutunamıyor. Buna ne denir mesela? İki şeyimiz vardı zaten. Bu tarzlarda bir adezyon, iki kohezyondu. Yani bunu direkt anlıyorum. Şimdi <clears throat> adezyonun kohezyonla alakalı bir şey. Demiş ki buna göre bu spreyin yargılarından hangisi gerçekleşmiştir? Şimdi adezyon neydi arkadaşlar? Adezyon demiştik. Adezyon hatta kimyacılar da der adezyonun şeyi neyi tekerlemesi mi ne deniyor ona? Kodlaması şimdi hatırladım. Kodlaması arkadaşlık demişti. Arkadaştan hani adezyon A'dan gelsin diye. Farklı cisimlerin tutunumuydu. Farklı cisimlerin tutunumu. Kohezyonsa kohezyon kodlaması kardeşti. Kardeşe aynı şeyde. Aynı cisim. Aynı cisim diyelim. Tutunumu.
Bunu kimyacılar bu şekilde kodluyordu. A adezyon, arkadaşlık, farklı cisimler, kohezyon, kardeş, aynı cisimler. Şimdi bunu bilerek şeylerimizi, öncülerimizi okuyalım. Su molekülleri ile ayna arasındaki adezyon kuvveti azalmıştır. Adezyon neydi? Farklı cisim. Su molekülleri ayna arasında iki farklı cisim olduğu için kuvveti azalmıştır. Doğru. Su molekülleri arasındaki kohezyon kuvveti azalmıştır. Kohezyon neydi? Aynı cisim. Şimdi cama tutunamamasının nedeni iki tane suyun birleşememesi mi? Hayır, ne alakası var yani? Yani iki şunların şöyle tek bir şeyde olmasıyla şu şekilde dağılmasının tutunamamakla alakası yok arkadaşlar. Aynı cisim olduğu için sadece tek bir yerde toplanamıyorlar. Kohezyon kuvvetinin azalmasının nedeni. Su moleküllerinin oluştuğu yüzey gerilimi artmıştır. Yüzey gerilimi ne? Suyun yüzey gerilimi, yani suyun üstünde duracak bir şey yani. Burada cam suyun üstünde duruyor mu? Hayır, ne alakası var? Ama adezyon dediğimiz camla şey farklı cisimler demiş. Camla aynanın birbirinin kuvvetinin azalmasının nedeni sıktığı spreyden dolayısıyladır. Yani doğru cevabımız Adana'dır. Şimdi bir sonraki sorumuza geçtiğimizde ne demiş? Bir cisim odak uzaklığı F olan çukur aynada oluşan görüntüsüne sanal şekildeki gibi aynadan 2F kadar uzaklıktadır. Bak ne güzel bir bilgi vermiş. Odak uzaklığı F, yani nerede F? Ha, şu odak noktasının ayna olan uzaklığı F. Çukur aynamız oluşan görüntünün sanal ve şekildeki gibi aynadan 2F kadar uzaklıktadır. Sanal olması demek arkadaşlar görüntünün düz bir şekilde zaten verilmiş. Görüntünün düz bir şekilde olması demektir. Cismin görüntüsü 2F kadar uzaklıktaysa asıl şeyde neydi? Asıl cisimde aynanın iç kısmındadır. Aynanın şeyindedir. Odağının da şurasında bir yerdedir yani. Pardon. Şeyinde. Aynanın odak noktasında şurada bir yerdedir ki görüntüsü hem sanal hem dik olsun. Çukur aynanın özelliklerinden bir tanesi budur. Çok önemlidir. Çok yani yıldızlanabilecek bir şeydir. Buna göre cismin konumu ve görüntüye olan uzaklığı yönelimi. Cismin konumu ne demiştik arkadaşlar? Çukur ayna olduğu için sanal ve düz olması için odak noktasıyla şeyin aynanın arasında olmalıdır. Hangisi var? A, B'de var. Bunlar gitsin. Cismin sanal ve görüntüsünün düz olması cismin de düz olması demektir. Ters değil, düz. Doğru cevabımız Adana. Bunları bilmeniz lazım arkadaşlar. O görünebiliyor mu? Hiçbir fikrim yok. Ha, görünüyormuş. Bunları bilmeniz lazım arkadaşlar. Çukur ve tümsek aynaların özellikleri. Anlatacağım. Yani sıkıntı yok. Videolarımızda anlatırız. Bu şekilde.
Çukur aynanın özellikleri dediğim gibi arkadaşlar, cismin görüntüsünün sanal olması için aynanın şey kısmında, iç kısmında olmalı. Cismin düz olması görüntünün düz olması için cisim de düz olmalı. Ve cismin görüntüsünün boyunu büyük olması için de ayna ile şeyinin kuvvetinin odak noktasının pardon kuvvetinin arasında olmalı. Şimdi geçtiğimizde sürtünmeler önemsiz olduğu bir yay üzerinde oluşturulan KLM atmaları üzerinde birer noktaların titreşim yönleri şekildeki gibi verilmiştir. Çok güzel. Atmalar vermiş, yani bir de dalga yapmışlar. Buna göre KLM atmaların hareket yönleri aşağıdakilerden hangisine doğrudur? Şimdi bunu ben şey diye düşünüyorum. <clears throat> Ne şekilde bulabiliriz? Şimdi atmayı sağdan sola doğru attığımızı düşünelim. Yani şuradan aldık, şey yaptık, böyle attık ve bunların şeylerini düşünüyoruz. Şimdi K'nın ne demiş? Yukarı doğru gidiyor değil mi? K'nın yukarı doğru gitmesi için atmanın ne şekilde gitmesi lazım diye düşünüyoruz. K'nın yukarı doğru git. Şimdi K burada değil mi? Şöyle göstereyim. K burada değil mi? Şimdi bunun ben yukarı doğru gitmesi için bu şekilde mi gitmeli, bu şekilde mi gitmeli? Tabii ki de sağa doğru gitmeli. K sağa doğru gidecek. Yazalım sağa doğru. L'nin daha aşağı gitmesi lazım. L nerede? L burada. L'nin aşağı gitmesi için sol mu sağ mı? Tabii ki de sağ. Bak bu şekilde anlayabilirsiniz. M'nin karıştırmamanız lazım. M aşağı doğru gitmesine rağmen atılan şeyde atma da aşağı doğru olduğu için şu şekilde U şeklinde düşüneceğiz. M burada, M'nin büyük olması için sola mı sağ mı? Sağ mı sola mı? Bakın M'yi şey yapalım. Sağa doğru götürelim. M buraya doğru gidiyor. Sola doğru gittiğimizde M bakın daha atmaya doğru gidiyor. Yani bu sola doğru gidecek. Karıştırılmaması gereken bir şey. Atma aşağı yönlü. Bakın bu önemli. Yani sonucumuzda ne oldu? Sağ sağ sol. Sağ sağ sol sağ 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 geç. Sağ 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 sol sol geç. Sağ sağ sol doğru. Sol sağ sol geç. Sol sol sağ geç. Doğru cevabımız Ceyhan. Şimdi iki sorumuz kaldı. Altıncı sorudayız. Ne demiş? Katı maddelerin ağırlıkları nedeniyle üzerlerinde bulunan yüzeye uyguladıkları kuvvet birim yüzeye düşen miktarına bir basınç deriz. Güzel bir tanımlama, güzel bir bilgi. Yani arkadaşlar gerçi basıncın şeyin de direkt tanımını verdiği için basınç neydi arkadaşlar? P ile Pascal'ın P'si ile gösterilir de kuvvetin birim yüzeye düşen şeyi miktarı. Kuvvet ne? F, birim yüzeye düşen ne? Alan. P eşittir F bölü A.
Formülümüz de buydu. Birim yüzeye düşen dik kuvvet deriz biz basınca. Günlük hayatta basınç bazı durumlarda arttırılırken bazı durumlarda azaltılarak farklı şekilde uygulanır. Doğru, burayı geç. Ağır yük taşıyan tırlar bazı durumlarda yere temas etmeyen yedek tekerleklerini de yere indirirler. Evet, burayı da geç. Ha. İki tane tırımız varmış. Neymiş? Anladığım kadarıyla farklılık ne var göremiyorum. Neyse boşverin. Buna göre tırların yere temas eden tekerleklerinin sayısını arttırmasının amacı için. Tekerleklerin sayısının artması. Burada kaç tekerlek var? 1, 2, 3, 4. Ha. 1, 2, 3, 4 ve tam. Şu tekerleklerinin yere değdirecek. Amacımız o. Nedeni yani. Basıncı azalmaktadır. Tabii ki de azalacak. Neden? Çünkü yani daha fazla yere temas edilecek. A'yı arttırırsak ne olur? Basınç azalır. Kuvveti arttırırsak basınç artar. A ile ters orantılıdır. Yani arkadaşlar şöyle düşünün. Ben şu kaleme basınç uygulamamla şu neydi sayfaya basınç uygulamam farklı şeydir. Farklı basınç, şuna uyguladığım basıncın sayfaya olan uyguladığım basınç daha fazladır. Kalemle basınç daha fazla yaparım. Basınca neden olan kuvvet azalmaktadır. Şimdi basınca neden olan kuvvet ne demiştik? Birim zamanına düşen kuvvet. Birim zamanına düşen dik kuvvet. Şimdi kamyona baktığımızda aşağı doğru yani aşağı basıncı ne var yani? Kuvveti ne var? MG var yani. Düz mantık olan ağırlık var. Ağırlık MG. Şimdi ben buna şey koyarsam, tekerleği koyarsam ağırlığına bir değişiklik oluyor mu? Yok, tekerlek yine aynı yerdeydi. Sadece yere koyduk. Ağırlığında değişiklik olmuyor. Aracın kara yoluyla verebileceği zararı azaltmaktadır. Tabii yani düz mantıkta hani şöyle düşünün. 4 tekerlekliyle gidiyorsunuz, bir de 6 tekerlekliyle gidiyorsunuz. Daha az şey yaparsınız. Hani sallanırsınız, daha az hasar alırsınız diyelim. Ya tabii ki de basınçla tekerlek sayısından dolayısıyla mantıklı diyelim ve Denizli'yi işaretleyelim. Bir düşününce evet bir şey yok. Tamam, şimdi son sorumuza geldiğimizde şekildeki dikdörtgen şeklindeki parkın K noktasından harekete başlayan iki kardeş. Bakalım, evet, K noktasından iki kardeş başlıyor. Aykut ve Coşkun, geç burayı. Şekildeki yörüngeleri izleyerek köşelerindeki noktalardan geçip L noktasına aynı sürede ulaşıyorlar. Bak, önemli bir bilgi. Aynı sürede ulaşıyorlar. Aykut doğrusal yolla izleyerek, Coşkun ise eğrisel yolda izleyerek geç.
Bu vatandaş ne yapmış? Bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde gitmiş. Bu vatandaş tak tak diye gitmiş. Şimdi buna göre Coşkun'un nokta nokta nicelikleri hangileri Aykut'a göre fazladır? Hangisi Coşkun? Şu Coşkun şuna göre neyi fazladır diye sormuş. Şimdi yer değiştirme. Yer değiştirme neydi arkadaşlar? İlk konumla son konumun arasındaki dik yer. Yani direkt şurası. Tamam mı? Yer değiştirme dediğimiz bu. Şunlar yer değiştirme değil arkadaşlar. İlk konumla son konumun arasındaki dik yer, yani doğrusal yer. Şimdi bu ikisi de aynı yere gidiyor. Aynı yerden başladıkları için yer değiştirmeleri farklı, aynıdır. Farklı değildir. Ortalama sürati. Ortalama sürat. Bakın sürat demiş. Hız dememiş değil mi? Ortalama sürat. Süratı neyle gösteriyorduk? V sürat diyorduk. Eşittir alınan yol bölü zaman, değil mi? Hız neydi? V hız yer değiştirme olan x bölü t, değil mi? Hızla sürat arasındaki en büyük fark buydu. Sürat alınan yolun zamana göre şeydi, bölümüydü. Hız yer değiştirmenin zamana göre bölümü. Alınan sürat olduğu için alınan yol. Şimdi bunun alınan yolu bu böyle gitmiş, bu böyle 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 gitmiş. Bunun alınan yolu daha fazla. Aynı sürede dedikleri için zaten zamanları eşit. Dolayısıyla Coşkun'un sürati daha hızlıdır. Aynı sürede gittiği için. Alınan yolu zaten daha fazla demiştik. Böyle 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 gitmekten mi? Şöyle direkt gitmek mi? Tabii ki de böyle böyle gitmenin yolu daha fazladır. Ortalama alınan yolu büyüktür. Ortalama sürati büyüktür. 2-3 var mı? Şıklarda Denizli'miz varmış. Ve bu şekilde <clears throat> bu kitapçığımızın fizik sorularını çözdük, bitirdik, anlattık, açıkladık, öğrettik. Sonraki günlerde hoşçakalınız. Bay bay.